Murat Bey merhaba. Kurum içi toplantı günlerini belirledim. Çizelgeyi birazdan size de göndereceğim.
Peki. Teşekkür ederim Banu Hanım.
Bir yanda sen, bir yanda ben, bir yanda kaderim, bir yanda
Gel.
Murat Bey.
Gel Hatice Hanım.
geçmişim.
Kahveniz efendim.
Hatice Hanım. Nazlı'ya bir şey mi oldu? Neden böyle öfkeli?
Bilmiyorum efendim. Ben de sordum ama söylemedi. Ben de ilk kez bu kadar öfkeli görüyorum onu.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi o Zeynepçik senin yalancı olduğunu öğrenirse ne kadar üzülür, yıkılır çocukcağız. Vah vah, yazık yavrucağa.
Biraz bahçede oynamak ister misin? Hem hava çok güzel.
Bahçede oynamak istemiyorum.
Aşk fedakarlık ister kızım. Sen Murat'ı sevdiğini söylüyorsun ama hiçbir fedakarlıkta bulunmuyorsun.
Lütfen benden başka birinin hatıralarını, aşkını çalmamı istemeyin.
Anladım şimdi neden Meleğe daha çok saygı duyduğunu. Onu hep ayrı bir yerde tuttum ben. Aşkından hiç vazgeçmedi o.
Her şeye ve herkese rağmen hala seviyorum. Çok seviyorum. Seni çok seviyorum Murat.
Bir yanda sen, bir yanda ben, bir yanda kaderim, bir yanda geçmişim.
Evet, başka biri var.
Annem babamı seviyor. Annem babamı seviyor.
Tabii ki de seviyorum bir tanem. Ne zannettin?
Anne, bahçede oyun oynayalım mı?
Olur bir tanem, oynayalım. Ama koşmak yok, tamam?
Tamam.
Yavaş. Koşma.
Hatice, konuşamadık seninle. Nasıl, memnun musun yeni kızdan? Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok efendim, çabuk öğreniyor. Eli pratik. Uyum sağlayabilirse kalmasını isterim.
Deneme sürecini biraz daha uzatalım diyorsun yani.
Biraz meraklı bir kız. Şimdi Nazlı'yı Cemre Hanım diye tanıttık. Anlayacak diye korkuyorum.
Yok yok, bir şey daha şüphelenmez, merak etme. Zaten Nazlı ile Cemre birbirine ayırt edilemeyecek kadar çok benziyor. Nazlı ile Murat da bundan sonra daha dikkatli olurlar.
Akıllı bir kız. Öğrense de böyle bir iş kaybedeceğini sanmıyorum.
O zaman şimdilik bir şey bilmesine gerek yok zaten. Yani güvenimizi yeterince kazandıktan sonra belki gerçek hikayemizi anlatırız.
Peki efendim, siz nasıl isterseniz.
Teşekkür ederiz kahveler için.
Kolay gelsin.
Cemre Hanım, neyiniz var, iyi misiniz? Biraz hasta gibisiniz. Çay yapayım mı size?
Yok, zahmet etme. İyiyim, yorgunum sadece biraz.
O zaman size bir yorgunluk çayı yapayım. Çok iyi gelir.
Hiç zahmet etme, ben hallederim.
Ya Cemre Hanım, siz çok farklısınız.
Nasıl yani?
Yani daha önceden çalıştığım evdeki hanımlar burunları düşse çağırıp bana aldırırlardı.
Merak etme, ben kendi işimi hallederim. Yani yemek de yaparım, çamaşır yıkarım, çiçek sularım. Bana alış bence.
Ya siz gülün, gerçekten size gülmek çok yakışıyor. Ama çayı ben yapayım. Aa, Murat Bey, siz de çay içer misiniz? Cemre Hanım'la birlikte içersiniz ha?
Ben...
Hayatım, eğer çok yorgunsan ben odana getirebilirim.
Su kaynadı bile 2 dakikaya olur.
Açsan da ben yanına bir şeyler hazırlarım. Malum bugün çok çalıştın.
Hiç zahmet etme. Aç değilim.
Aşk olsun, olur mu hiç öyle şey?
Su kaynayana kadar ben bir gideyim Asude Hanım'a bakayım.
Artık biz diye bir şey yok. Bunu sana daha önceden söylemiştim. O yüzden karı koca rolü oynamaya da gerek yok.
Ama ben...
Sen sadece ne yaptığını ve ne istediğini bilmeyen birisin.
Asude Hanım çok donuyormuş.
Artık biz diye bir şey yok. Karı koca rolü oynamaya da gerek yok. Sen sadece ne yaptığını ve ne istediğini bilmeyen birisin.
Nazlı, uyudun mu kuzum? Ay, ay kuzum, kuzum. Hala onu seviyorsun. Kalbin hala onun için çarpıyor değil mi?
Elimde değil abla. O beni sevmiyor ama ben hala çok seviyorum onu.
Bir taneciğim benim. Keşke Murat Bey seni, Nazlı'yı görüp sevebilseydi.
Beni asla gerçekten görmeyecek. Gerçekten ben olarak sevmeyecek birine aşık oldum abla. Günaydın.
Günaydın diyeceğim ama sen zaten uyumadın galiba.
Yo, uyudum aslında.
O zaman uyanamadın. Bu iyi gelir. Daha taze, sıcak.
Aşk fedakarlık mıdır sadece? Beni sevmediğini bile bile yanında mı olacağım? Peki ya gururum? Sonra ben ben olarak kalacak mıyım? Özür dilerim, burada olduğunuzu bilmiyordum.